Kahramanmaraş'ta yerinde dönüşüm projesine 45 bin kişi başvurdu. Vatandaşlar, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'ne bağlı Yapım ve Dönüşüm Ofislerine müracaat ediyor. Asrın felaketi olarak nitelenen 6 Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'ta, yerinde dönüşüm projesi kapsamında sağlanan hibe ve kredi destekleriyle konutların inşası devam ediyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğü, 228 kişiye hibe ve kredisini de ödemek suretiyle ruhsatlarını vererek konutların yapımına başlandı.
Yerinde dönüşüm Kahramanmaraş'ımızda çok büyük bir teveccühle karşılandı. Halkımız yerinde dönüşüme oldukça fazla yoğun bir şekilde ilgi gösteriyor. Bakanlığımız bu noktada yerinde dönüşümden faydalanmak isteyen vatandaşlarımıza verebileceği bütün desteği son imkanına kadar sunuyor. Tip projelerimiz, hazır tip projelerimiz var. Bunlardan faydalanmak isteyenlere tip proje, özgün olarak projesini yaptırmak isteyen vatandaşlarımıza özgün projelerle destekler veriyoruz.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca depremlerden etkilenen 11 ilin ayağa kaldırılması ve afetzedelerin evlerine kavuşması için hayata geçirilen proje kapsamında Kahramanmaraş'ta şu ana kadar il genelinde 228 kişiye yerinde dönüşüm ruhsatı verildi.
Toplam 1 milyon 500 bin liralık 750 bin hibe, 750 bin kredi, yine 40 bin lirada proje desteği noktasında destek sağlamak suretiyle vatandaşımızın yeniden ayağa kalkması, şehirlerimizin, köylerimizin, mahallelerimizin yeniden ayağa kalkması için yoğun bir gayret içerisindeyiz. Kahramanmaraş'ımızda yaklaşık 45 bin civarı bir başvurumuz yerinde dönüşüme var ve bizler il müdürlüğümüz olarak yoğun bir şekilde bu süreci ruhsatlandırma noktasında devam ettiriyoruz. Şu ana kadar 228'e yakın mahallemizde bulunan yerinde dönüşüm isteyen hak sahibi vatandaşlarımıza hibe ve kredi desteği vermek suretiyle, faydalandırmak suretiyle ruhsatlarını vermiş durumdayız. Bir taraftan da yine sahadan zeminle ilgili çalışmalar, yerinde dönüşüme ilişkin yapılacak bu çalışmalara dönük zemin etütleri çalışmaları devam ediyor. Şu an 600'e yakın vatandaşımız sahada zeminle ilişkin bu çalışmaları takip ediyor, sonuçlandırıyor ve projeleriyle bir de bize müracaat etmeleri akabinde hızlı bir şekilde izin belgelerini verip devletimizin sağlamış olduğu bu imkanlarda hibe ve kredi desteklerini hızlı bir şekilde vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz.